Bursaspor'da bugün neler yaşandı? Gelin hep birlikte gündeme bir bakalım. Spor Toto 1. Lig'in 17. haftasında Ümraniyespor'la karşılaşacak olan Bursaspor bugün son antrenmanını gerçekleştirdi. Yeşil Beyazlar mücadelenin hazırlıklarını tamamladıktan sonra İstanbul'a doğru yola çıktı. Yeşil Beyazlı takım son 3 maçtır Ümraniyespor'u mağlup edemiyor. İki takım arasında oynanan 7 karşılaşmada Bursaspor 4 kez sahadan galibiyetle ayrılırken Ümraniye ekibi 2 kez kazandı. Bir maçsa berabere tamamlandı. Bursaspor'da teknik direktör bilmecesi devam ediyor. Teknik direktör Özcan Bizati ile yolların ayrılmasının ardından Bursaspor'da o koltuğa kim oturacak büyük merak konusuydu. Yeşil Beyazlı yönetim son olarak Yücel İldiz'de anlaşma noktasına kadar geldi. Lakin maddi konular sebebiyle bu anlaşma gerçekleşmedi. Yeşil Beyazlı takımı Ümraniye Spor maçında altyapı antrenörü Ali Aköz çıkaracak. Aköz ikinci haftada oynanan Erzurumspor maçında da takımı sahaya çıkarmıştı. Burak Kapacak'ın talipleri artıyor. Bursaspor'un kadrosuna kiralık olarak katmak istediği eski futbolcusuna Süper Lig'den Göztepe'nin talip olduğu iddia edildi. Bursaspor'un şampiyon teknik direktörü Ertuğrul Sağlam Uludağ Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde bir panele katıldı. Bursaspor'la da ilgili konuşan Sağlam, "Umarım o eski günleri tekrar yaşayacağız" dedi. Bugünlük bizden bu kadar. Herkese mutlu akşamlar.